Eğer siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin tekrar adayı olursanız karşınızda görmek istediğiniz bir rakip var mı? Neden bu soruyu soruyorum? Aziz Kocaoğlu rakip olarak kendisine Binali Yıldırım olursa ben de adayım demişti. Binali Yıldırım'ın açıklandığı gün adaylık başvurusunda bulunmuştu.
Evet.
Siz karşısında özellikle görmek istediğiniz birisi var mı?
Onur Beyciğim, Sercan Bey'in ilk açılıştaki cümlesiyle bitireyim.
Nedir?
Ben hayatımda kimseyle rekabet etmedim. Hiç kimseyle rekabet etmedim. Ben hep kendimle rekabet ettim. Çok net. Bu hamaset falan değil. Ben kendi hayatımı biliyorum. Ailem, arkadaşlarım, eşim, dostum bilirler. Kimseyle rekabet etmedim. Hep kendimle rekabet ettim.
Yani rakibinin kim olduğu çok önemli değil mi seçimde?
Hiç. Yani bu asla hafife aldığım anlamı çıkmasın.
Tabii tabii.
Yani ne Ümit Bey'i, ne bir başkasını, ne başka adayları asla hafife aldığım için söylemiyorum. Tam tersine her biri mutlaka çok kıymetli insanlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmak, hani talip olmak başlı başına büyük bir iddia zaten ve benim de sonsuz saygım var. Ama ben sadece kendimle rekabet ettim. Hayatım boyunca. Seferihisar'da da öyleydi, İzmir Büyükşehir'e gelirken de öyleydi. Bundan sonra da öyle olacak.
En büyük rakibiniz kendiniz o zaman.
Kendim, ben kendimi aşmaya
<laughs> Peki.